Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bedwars oynuyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yorumlar bölümünde isteklerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya bir 25 like'ın üzerinde like gelirse çok çok mutlu olmuş olurum. Bir birinci olalım ya. Bir birinci olalım arkadaşlar. Mavi 4 kişi, yeşil 4 kişi, sarı 4 kişi, kırmızı 2 kişi. Sıkıntı yok, hallederiz. Halledeceğiz. Halledeceğiz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Gel. Topla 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 şunları biraz. Şunları biraz toplayalım. Ver bakayım bize. Ver bakayım bize malzemeleri. Ve adam bırakmış gitmiş. Bak bırakmış gitmiş. Bırakmış gitmiş. Nereye gitmiş? Burada kasılacak akşama kadar. Bütün malzemeleri de alacak, değil mi? Alacaksın değil mi bütün malzemeleri de? Ondan sonra bize malzeme kalmayacak. Dedim ve gitti değil mi o? O giden oydu. Hadi artık yeter. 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 Sen de git. Sen de git. Hop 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 hop. Topla. Zıpla. Zıpla koçum. Zıpla aslanım. Zıpla. Zıpla. Bizim yatağa gelen giden yok değil mi? Biz 4 kişiyiz. Biz öyle kolay kolay <laughs> gelemezler diyecektim de yeşile kıymışlar. Yeşil de 4 kişiydi. Bizim farkımız ne? Bizim farkımız ben bu takımdayım arkadaşlar. Bizim farkımız bu. Ben hemen şimdi kendime zırhımı çekiyorum. Altın zırhımı. Altın zırhımı çektikten sonra hop gidiyoruz. Tamam mı? Tamam. Nerede bu altın zırh? Altınla alınan zırh diyecektim. Altın zırh dedim yanlışlıkla. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Tabii ki de hemen bir elmasa yol yapıyoruz. Biz elması severiz arkadaşlar. Elmasa ben yol yaparım. Takımda da kimse elmasa yol yapmaz. Genelde kolay kolay. Ama ben yaparım. Benim takımımdakiler yapmaz yani genelde. Ama ben elmasa bu yolu yaparım arkadaşlar. Ben bu yolu çekerim. Ben bu yolu çekerim buraya arkadaşlar. Ben bu yolu çekerim. Çektim bile. Kaç tane var? 5 tane. 5 tane hiçbir işe yaramıyor biliyor musun? 5 tane yani geldiğime değmez. Yani o yüzden burayı çoğaltacaksın. Ben bilmem. Sarı mı geliyormuş la bize doğru? Bak hele bak. Hele bak hele. Hele bak hele. Yükseltme 8 elmas diyor. İyi göğüslük alalım bari arkadaşlar, ne yapalım? Zırhımızı bas. Zırhımızı güçlendirelim diyecektim. Kılıcı güçlendir. Kılıcı güçlendir. Nerede la bunlar? Sen aşağı düş bir. Sen de bir aşağı düş. Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Hayırdır mekan basıyorsunuz lan? Siz kimsiniz lan? Arkadaşlar iki kişiye kıydı la bu sarılar. Yeşiller ne yapıyor? Yeşiller de bizi izliyor ha. Hele yeşillere hele. Neyse ikisini tokatladık da arkadaşlar. Ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi?
6-7 taneye bir hemen kılıç alacağım. Ondan sonra elmasa gitsem. Elmas şey yapmamıştır ki daha. Yükselmemiştir. Sen neyi soru diyorsun oğlum burada la? Sen niye soru diyorsun burada? Şu elmasa da bir yol yapayım. Şu elmasa da yol yaparsam o zaman şey olabilir. Ama dur. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Madem yalnızım, o zaman artık değilim. Artık yalnız değilim. Koy şunu şuraya. Ben buradan şey yaparken beni korusun abi. Beni korusun. Korusun mu? Korusun. İşine koruyacak. Ver bakalım şunu da. Haydi bakalım bak. Benim oğlum ben onu ne zahmetlerle büyüttüm lan. Ben onu ne zahmetlerle aldım ulan. Sen hayırdır ulan. Sen hayırdır la. Gel la buraya. Gel. Çık. Çık bakalım çık. Çık bakalım. Hayır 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 hayır. Düşürmek yok, düşürmek yok. Bir saniye, bir saniye. Bu adam beni nasıl öldürdü abi? Bir saniye. Bunun neyi var lan? Bunun neyi vardı lan? Bunun neyi vardı la? Kim aldı lan beni? Benim adam da AFK. Kazanan sarı takım. Evet, bizim adam da AFK olduğu için kazanan sarı takım oldu. Bu nasıl bir maçtı? Bu nasıl bir oyundu? Bunu atar mıyım bilmiyorum. Buna başlık ne yazacağım ki ben? Buna bir oyun daha gireyim bari. Buna bir başlık atamam ben abi. Gir mavi takıma gir. Yine mavi takım olalım arkadaşlar. Biraz parkur yapalım ha sizinle. Gel bakayım. Gel bakayım. Parkur kralı geldi. Hoppala. Gördünüz mü kralı? Hop hop. Ya parkuru güzel yapıyordum da arkadaşlar. Şey yaptım. Şu an olmadı. Şu an olmadı. Niye olmadı ben de bilmiyorum. Kaç kişiler şimdi? Oo, ekip kalabalık. Ekip kalabalık arkadaşlar. Bir tek yeşiller 3 kişi. Yani herkes kalabalık. Biri öldü, biri elendi. Yeşil 2'ye düştü. Oyundan çıktılar. Topla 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 topla. Yeter. Yeter bu kadar. Bana şimdi bir tane kılıç veriyorsun. Bir de blok veriyorsun. Haydi güle güle diyoruz. Haydi güle güle diyoruz sana. Hop gel bakayım. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Hop. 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 Gel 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 gel. Gidiyoruz abi. Gidiyoruz abi gel. Gel gidiyoruz gel. Gel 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 gel. Yetecek mi la? Yetmeyecek değil mi? Yetmeyecek değil mi? Yetti mi? Yetmedi. Ben buradan geri nasıl gideceğim? Ben buradan geri çıkamam. Abi 2-3 taneyle yetmedi ya. Tüh. Ne yapıyorsun oğlum?
Ne yapıyorsun oğlum oraya sen la? Deli misin, manyak mısın ya? Şöyle altınımızı koyalım da arkadaşlar ne olur ne olmaz biz salaklık yapıp düşebiliriz. Yani benden beklenebilir hareket bunlar. Hop hop hop. 3 tane tamam. Yeter abi. Yeter abi. Adam olana çok bile. Şimdi bir de diğer tarafa gideceğim. Bir de diğer tarafa gideceğim. 42 tane yetiyor. 30 taneyle son anda şey yapmıştık. 42 tane hayli hayli yeter artık. Değil mi? Yetmezse bir sıkıntı var demektir abi. Bir sıkıntı olmasın. Bir sıkıntı olsun istemiyorum. Biz de 3 kişiye düşmüşüz lan. Yeşil bir kişiye düşmüş oğlum. Yeşildekiler niye sattınız lan oyunu? Yeşil takım niye sattı lan oyunu? Haydi. Kırmızılar da 2 kişi, sarılar. Sarılar var ya, sarılar demek ki arkadaşlar bu oyunu hak ediyor yani. Kimse kimseyi satmadı. 3 saniye sonra bir tane daha geliyor. Gelsin bakalım. Kılıcımızı basarız o zaman. Kılıcımızı basalım abi. Geldim abi, geldim abi. Kılıç basacağız. Kılıç basmaya geliyorum. Kılıç mı basayım, zırh mı basayım? Kılıç mı basayım, zırh mı basayım? Kılıç bastım. Vallahi kılıcı bastım. Ne yapayım abi? Kılıcı bastım. 9 oldu. 9 tane olmuş. 9 tane de çok az ama yapacak bir şey yok. Şimdi ortaya gidiyoruz arkadaşlar. Biraz zümrüt alacağız. Biraz zümrüte çökmeye gidiyoruz. Kırmızılar 2 kişi, yatağa da kırılmış. İlk yatağa giden kırmızı takım. Haydi bakalım. Sarılar bir tık sıkıntı yaratabilir mi burada? Yaratamazlar. Çünkü hop, aha zümrüt var burada. Zümrütü çaldım. Çal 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 çal. Şunu da çal. Şunu da çal. 2 tane mi zümrüt yuvası var la burada? Koca arenada herkes birbirine girecek. 2 tane zümrüt yuvası içine. 4 tane olmuyor muydu la burada? Bunlar niye 2 tane? Ben mavi takımdım değil mi? Ben niye yanlış yere gidiyorum? Ben gidiyorum başka bir yere. Şu sarıyı görünce arkadaşlar kafa karıştı. Kafa karışıklığına sebep oldu. Şu sarıyı görmek. Gel. Gel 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 gel. Oğlum. Bu ne lan? Bir bizim başımıza gelir zaten böyle şeyler. Bir bizim base'imize giderken olur böyle şeyler değil mi? Böyle vakalar. Oğlum şu yolu niye saçma sapan yaptınız lan siz? Bu yolu niye saçma sapan yaptınız? Bir tane zırh alacağım. Ya da set alacağım. Şey zaten set demişim. Ver 3 tane, güzel adamsın. Adamsın, dursun burada elmasa. Elmasa yol yaptık zaten biz. Bekle ben şuradaki elması da alayım. Hop 5 tane oldu. Güzel, 5 taneye zırhı basarız.
5 taneye zırhı basarız. Şöyle bir zırhı basalım. Basayım basayım basayım. Haydi bakalım. Zırhı bastık arkadaşlar. Şuradan şeyi al. 7, 12 tane oldu değil mi? Oo, 14 tane olmuş. Zırhı da çek abim. Şu koy 2 taneyi. Hatta dur şunları da alayım. 10 numara bir oyun götürüyoruz sanki arkadaşlar. Sanki 10 numara bir oyun götürüyoruz gibi. 3 zümrüt. 3 zümrüt mü? 3 zümrüte. Aa, alırım ben 3. zümrütü. Niye altınla kılıç alayım? Altınla kılıç alacağıma giderim zümrütle kılıç alırım. Elmas kılıç alırım. 10 numara 5 yıldız abi. Gel bakayım, ortada kesin zümrüt vardır. Kimse gelememiştir. Bak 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 bak. Bak yeşile bak. Bak yeşile bak. Bak yeşile bak. Hayır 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 hayır. Hayır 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 oğlum. Oha, 2 tane zümrüt. Aa, çaldım gidiyorum. Çaldım gidiyorum. Çaldım gidiyorum. Vallahi çaldım gidiyorum. Gelmeyin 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 gelmeyin. Siz de benden çalmayın. Çalmayın siz de benden. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben gittim. Vallahi gittim bak. Bak vallahi dedim bak. Haydi bakalım, ver bakalım, ver bakalım, ver bakalım. Dur altın elma falan alırım da. Şunu alayım hemen. Heh, 9 tane oldu. Evet. Bu bir önceki oyunun devamı değil mi la? Aynen öyle herhalde abi. Ver şunu bire. Oo başkan. Başkan bu ne? Başkan bu ne başkan? Başkan. Lan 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 lan. Çekil oradan oğlum. Salak mısın? Manyak mısın lan? Niye oraya çıkıyorsun? Ha? Dur bakayım burada lan. Arkadaşlar koyduk 2 tane kralı. Kralları koyduk mekana. Mekana kralları koyduk. Elmas zırhı da çektik. Elmasları ne yaptık la? Sandıkta mı? Elmas verdi lan 3 tane. He, biz onu bastık değil mi? Biz onu bastık arkadaşlar. İnşallah biri alev topu sallamaz da buraya doğru. Hop 7 tane olmuş. Çok iyi, dur. 8. geliyor. Hop 8.'yi de aldım. 10 numara 5 yıldız. Zırhımızı bir daha güçlendirelim. Artık ölümsüz olacağız ha. Yani bu saatten sonra ölürsek de ayıptır yani. Ha arkadaşlar, yatağımız sadece bizim yatak ayakta. Bir kırmızı bir mavi yok. Bir kırmızı bir sarı kalmış. 11 tane şey oldu abi. Ananı avradını ya. Ananı avradını ya. Ananı avradını ya. Ya ben biliyorum abi ya. Bu. Abi ya. Abi elmas kılıç gitti lan. Elmas kılıç gitti lan. Lan oğlum. Bekleyin oğlum. Alayınızı kıracağım lan. Kırmızı bekle. Sakın sakın kimseye ölme, bana öl. Sakın kimseye ölme, bana öleceksin bak. Bak. Kim? Of abi gerçekten salak gibi öldük ya. Neyse arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yorumlar bölümünde isteklerinizi yazmayı unutmayın. Çok şanssız bir bölümde olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.